Merhaba, merhaba, merhaba. Ben Dilara. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mükemmel bir kitap alışverişi yaptım. Böyle 12 kitabı 20 liraya aldım Amazon Prime'dan. Onun kargo açılışını yapacağız birlikte. <laughs> Biraz hastayım, hatta çok hastayım. Normalde bu videoyu çekmeyecektim, erteleyecektim. Hani kargom bugün geldi ama sonra çekecektim. Lakin sevdiğim bir şey yapmanın bana daha iyi geleceğini bildiğim için dedim ki let's do it. Şunları şöyle taşıyacak halim, mecalim yok şu an. Biraz zorlanıyorum o yüzden. Şöyle göstereyim. Bu kargomuz. Birlikte bunu açacağız. More like. İkisini birlikte taşımakta biraz zorlanıyorum. Dediğim gibi içinde 12 tane kitap var. Yani hafif değiller, ağırlar. Dün sipariş verdim. Bugün geldi. Amazon biliyorsunuz genelde 24 saatten kısa süre içerisinde getiriyor. Şimdi birlikte açalım bunları. Aldıklarımdan açtıkça bahsedeceğim. Küçükle başlamak istiyorum. Küçükle başlayalım. Şöyle. Biraz böyle enerjim düşük gibi duruyor. Farkındayım ama gerçekten çok kötüyüm yani. <laughs> Öyle basit değil. Hani böyle 5 gündür falan yataktayım. Hani hiçbir şekilde hareket dahi edemeyecek kadar kötü durumdaydım. <laughs> Hala böyle elim falan titriyor bu arada. Yani zorlanıyorum şu anda da seri açarken. Koliyi, kutuyu. Evet. Şimdi başlayalım bununla birlikte. Şöyle. Şöyle biliyorsunuz ki Amazon'un şeyleri böyle şöyle görseniz daha mı iyi olur sanki. Şöyle ilk olarak aldığım kitabı göstermek istiyorum. Ben Prens'i aldım. Prens'i hiç okumadım ve okumak çok istiyordum. Çünkü hani nasıl yönetilir, yönetim eleştirileri tarzı şeyler olduğu için ki bu tarz şeyler benim çok ilgimi çeker. Bu yüzden bunu çok okumak istiyordum ama hiç almamıştım ve Amazon'da aşırı indirim vardı. Böyle çok satanlar kısmında aşırı indirimler vardı. Zaten 3-5 kitap alıyordunuz, ekstra %5 indirim falan filan derken ben <laughs> 12 tane kitabı 20 liraya aldım. 12 tane kitabı nasıl 20 liraya aldım? Amazon böyle kendi kendine hediye çeki tanımladı benim şeye. Öyle almış oldum. 12 tane kitap 20 liraya geldiği için aşırı mutlu bir alışveriş oldu benim için. Sonra bir sonraki aldığım kitap Jack London'un Kızıl Vebası'nı aldım. Ben bunu birkaç kitap alışverişinde listeye ekleyip ekleyip çıkardım. En sonunda da Modern Klasikler dizisinden aldım. Çünkü diğer Jack London kitaplarım da oradan hani tamamlanır şeklinde ondan aldım.
Bir sonraki aldığımda bu hani Can Yayınları'nın kısa klasikler var ya, ben de bir önceki falan kitap alışverişinde almıştım zaten bunlardan birkaç tane. Oscar Wilde'ın Yalnız Sıkıcı İnsanlar Kahvaltıda Parıldar kitabını aldım. Şu şekilde kitap. Yani görünüyordur umarım. Böyle bir şey. Yani değişiklik olsun diye aldım ve kapağı da çok hoşuma gitti. Ben böyle kapakları çok beğeniyorum. O yüzden almış oldum. Zaten 2 lira mı 3 lira mı öyle bir şeydi. Sonra asıl alışverişimin en büyük şeyi Homeros'un İlyada ve Odysseus'unu şöyle, bu İlyada, bu da Odysseus şöyle. Bunları aldım. Bunları ben 2019'dan beri bunlar benim wish listemde, alışveriş listemde, kitap alışveriş listemde. En sonunda aldım. Bayağı uyguna geliyorlar. Çünkü hani her seferinde böyle almakla almamak arasında kararsız kalıyorum. Şimdi bunların normal fiyatı 30-35 lira falan. Hani indirimlerde düşüyor falan ama hep böyle bir arada kalıyordum. Başka şey alıyordum falan. Bu sefer dedim ki yok hani alacağım. Ve aldım. Bu alışverişimde almış oldum bunları. Çok parlıyor mu bilmiyorum. Umarım parlamıyordur. <laughs> Sonra bir aldığım eserde Jules Verne'ın Doktor Ox'un deneyi. Bunu da birkaç tane alıp böyle hani arada tadımlık okumak istiyorum. Bazen çünkü çok sıkılıyorum. Hani bu tarz bir şeyler okumak istiyorum. Macera tarzı. O yüzden de bunu aldım ve değişiklik falan olur diye. Şimdi bu küçük olan şeyimiz bitti bununla birlikte. Şimdi asıl büyüğü açacağız ama <laughs> sanki çok zor bir iş yapıyormuş gibi o kadar efor sarf ediyorum ve o kadar yoruluyorum ki şu an. Neyse, yılmak yok, devam ediyoruz. Büyükle birlikte. Evet. Bu da büyüğümüz. Bu daha hafif çünkü bunun içinde iki tane tuğlamız olduğu için bunu ağırlaştırmıştım. Şimdi büyüğü açıyorum. Bu büyükte bir tane <laughs> asıl alışverişimde en çok beklediğim şey var içinde. Şimdi diyeceksiniz ki mal mısın? <laughs> Görünce diyeceksiniz bunu daha çok. Ama ne yapayım yani, çok güzel bir şey. Görünce anlayacaksınız. Ben böyle şeyleri çok seviyorum. Neyse, <laughs> göstereyim size. İçinden kocaman bir şey çıktı. Evet, şöyle. Ben de şey gibi pazar tezgahı açıyormuşum. Bu arada kutunun şurası hasarlıydı. Ama hani içindekiler hiçbir şekilde bir şey olmamış, ulaşmamış. Yani o yüzden çok önemli değil. Evet, şimdi başlıyoruz ikinci bir Jack London eserimize. Martin Eden aldım. Ben Martin Eden'ı çok saçma bir yayın evinden okudum. Adını bile hatırlamıyorum yayın evinin. Ve hani tekrar okumak istiyordum ama dedim ki bu sefer daha düzgün bir yayın evinden okuyayım ve Modern Klasikler dizisinden olanını aldım. Zaten genelde insanlar okuyunca bundan okuyor. Dedim ki o zaman ben de bundan okuyayım. Böylelikle bunu almış oldum.
Evet. Bir sonraki aldığım şey de Montaigne'in denemelerini aldım. Ben bunu hep okumak istiyordum. Çünkü çok fazla övülen bir şey. Lisede de bize sürekli bahsedilen bir şeydi. Montaigne'in denemeleri, Montaigne'in denemeleri diye. Hep böyle aman bir gün okurum kafasıyla hiç almıyordum. Hani listemde bile yoktu çünkü ne zaman girsem alışveriş yerlerine, işte klasiklerin olduğu yerlere hep zaten orada. O yüzden hiç gerek duymadım. Bu sefer böyle direkt karşıma çıktı. İndirimdeydi ve şimdi dedim ki neden almayayım dedim ve sepete direkt attım, aldım. Düşünmedim üzerine. Bir sonraki aldığımda yine okuduğum ama yayın evi tercihinden dolayı değiştirmek istediğim bir şeydi. Ben İthaki'nin şeyini okudum. Yer altından notlarını okudum. Ama hani Dostoyevski'nin eserlerinde okumanız gereken yayın evlerinde falan hiç İthaki olmuyor. <laughs> Yani genelde ya Can Yayınları oluyor, ya iletişim oluyor, ya İş Bankası oluyor. Ben dedim ki hani İthaki'den okudum tamam, belki hani bu daha iyidir çeviri olarak falan, bir şans daha vereyim dedim ki şu an Dostoyevski külliyatını kronolojik olarak okuyorum. Hani yer altından notları sıra geldiğinde bundan okumak istediğim için bunu da almış oldum. Bu da indirimdeydi. Yani 3 liraya falan denk geldi zaten. O yüzden çok da sıkıntı değildi. Ki ben zaten totalde 20 lira verdiğim için hiç hiç sıkıntı değildi. Bir sonraki <laughs> eserimde ben burada Modern Klasikler dizisini tamamlamak istiyorum ama Modern Klasikler dizisinde olup da başka yayından çıkmış şeylerden falan da var bende yani. O yüzden nasıl tamamlayacağımı bilmiyorum. Hani aynı kitaptan 2 tane falan sahip olmam gerekiyor sanırım. Neyse bir şekilde onu halledeceğiz. Bu vesileyle de Alice Harikalar Diyarı'ndan aldım Modern Klasikler dizisinin. Alice Harikalar Diyarı'nda bir Cambridge eleştirisiymiş. Yani öyle. <laughs> O yüzden de hani okumak istedim. Filmlerini ben çok seviyorum bu arada. Mad Hatter'ı, işte Johnny Depp oynuyor ya falan. Çok hoşuma gidiyor filmleri, karakterler falan, oyuncular falan. Kitabını da okumak istedim. Zaten incecik bir şey yani. Nedir, ne kaybederiz. O yüzden de aldım, okuyacağım bundan. Evet, bir sonraki yine Jules Verne'in eseri. Beklediğimden kalınmış bu arada. Ben bunu daha ince sanıyordum. Yani diğer falan çok ince olduğu için. Neyse, Ay'a Yolculuğu aldım. Yine bu da dediğim gibi bazen böyle çok sıkıldığımda falan böyle tadımlık şeklinde olsun diye araya atmalık aldım. Bunu da merak ediyorum. Ben bu arada hiç Jules Verne okumadım. Yani okudum. Ama küçükken okudum ve kısaltılmış falan oluyordu sanırım onlar. Hani onun dışında hiç kendim bu bilinçle falan alıp okumadım. O yüzden merak ediyorum. Bunu da okuyacağım. Ve <laughs> favorim olan son kitabımıza geldik. Bunu bilerek sona sakladım çünkü. <laughs> Bunu çok heyecanla aldım ve birkaç tane daha alacaktım. Sonra dedim ki neyse bunu başka zaman alırsın geri kalan birkaç tanesini daha. Ama gerçekten böyle şey moduyla aldım. Mulleyi falan böyle aşırı heyecanlandım. Köpük ile Pıtır.
Ben böyle şeylere bayılıyorum. Bunlar <laughs> Türkiye İş Bankası'nın çocuklar için olan serisinden. Daha doğrusu bebişler için falan herhalde büyük ihtimalle. Çok tatlı. Ben bayılıyorum. Bakın yani içinde resimler var, masal anlatıyor. Hep böyle bir ders veren şeyler oluyor genellikle. Ayı olmayan ayıdan buradan bahsetmiş miydim? Ayı olmayan ayı en sevdiğim masal kitabı falan olabilir. Aşırı zevkli okuması ve konusu falan çok güzel. Yani şu an bence herkesin alıp okuması gerekiyor. Yani yaş aralığının falan hiçbir önemi yok. Herkese hitap ettiğini düşünüyorum. Yani herkes hayat dersi çıkarabilir. Şu kolyeyi yere koyuyorum. Herkes hayat dersi çıkarabilir. Ona bayıldığım için ve hani ileride bir gün çocuğum olursa hani ona böyle bırakabileceğim, birlikte ileride tekrar okuyabileceğim şeyler de olacak. Hem de bu yaşında ben de böyle seve seve okumuş oluyorum. Çok da hoşuma gidiyor <laughs> yani. O yüzden aldım ve böyle çok tatlı yani böyle rengi falan da aşırı tatlı ve çok tatlı kutup ayıları. Şunun tipine bakar mısınız? Yani nasıl sevmeyelim? Öyle aldım bunu. <laughs> Ve bazen hani bir şey okumak istersiniz ve okumak istediğiniz şey bu tarz bir şeydir. Böyle şeylerin kütüphanenizde olması gerekiyor, kitaplığınızda. Ben de böyle aldım. Birkaç tane daha alacağım bu arada bu Türkiye İş Bankası'nın bu serisinden. Ama onları ileriki alışverişimde yapmak istiyorum. <laughs> Öyle aldıklarım bu kadar. Toplamda 12 kitap aldım. 20 liraya aldım çünkü Amazon çek yazmış böyle. Hediye etmiş. Teşekkür ederim ona da. Sağ olsun var olsun. Beleş bir sürü kitap <laughs> almış olduk. Normalde 80 lira tutmuştu bu arada şeysiz hali, çeksiz hali. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu biraz böyle hasta halime çektim. Ama yine de olan tüm enerjimi böyle sarf ediyorum. <laughs> Umarım keyifli bir alışveriş açılış videosu olmuştur sizin için. Kargo açılış videosu, kutu açılış videosu, her ne derseniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda da görüşürüz.